Bunu yazdınız ne ya? Adil davet atsana diyor. Adil TRD mal mısın amına? Bak bir de küfür diyor bana. Oğlum geçen bize de bunu dediler amına koyayım. Abi bu ikilinin kavga etmesi büyük patlatıyor ya. Felaket komik kanka. Başkadır. Ne oğlum bu ne? ne? Yani bu mal ne demiş ki linç yemiş am. <laughs> Niye özür diliyor bu gerizekalı? <laughs> He. Ne dediğine bak. yukarı bura mı? Yok. Hadi al Öyle dar etmez. Ona kalmış. Ya hocam demek tacizdir abi yani. Yollamış. Hepsini yazıyorum hepsini. <laughs> yani hepsini yazıyorum. Ya baba nasıl biliyor musun? Yani taciz dediğim baba yani rahatsızlık. Yani gidilemiş de tanışma ya. Yani Nere almak lazım? alacağız. Kızlar. He şey. Burada mı konuşuyorlar? Durumu kötüye çekmeyin. Ha gel geldi gel. gel. <laughs> Lan. Harry Potter. Kafalı bağırma göt kafalı. Tibet. Şey ya. <laughs> Bak tipe, tipe. Lan oğlum, oğlum sen niye kızlara taciz yapacağım diyor <laughs> taciz yapmıyorum kral taciz yapmıyorum konuşuyorum sohbet amaçlı lan amına kodumun geri zekalısı kamera açıp girip kızları taciz edeceğiz dedin lan rahatsız edeceğim dedim rahatsız tamam ra ya, o ne demek amına koyayım ya rahatsız, etmek, rahatsız etmek ne mu? amına kodumun aptalı ben tanışma babında gidiyorum rahatsız olacak ne yapayım oğlum doğruyu söyle lan hiç am siktin mi lan ya ne alaka ya? Oo kaç kere ya? Ya Ama siktir git amına koyayım ya. Kızım <laughs> <siktir> <laughs> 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 bile <de> sana <laughs> dokunsa <laughs> <laughs> boşalırsın zevkten amına koyayım ya. Kardeşim Allah inancın olsun kaç dakika biliyor musun benim? Ney? Ya ne alaka oğlum ne oluyor ya? Ya gördüm onu çok merak ettim. Söyle bir tane rekorumu. Söyle lan. Kılmam. Söyle lan. Bir dakika. Ney? Ee, dakika diyorum 40 dakika. Göt yok mu sende? Ne 40 dakika? Ne diyor la bu? Dakika. He? Nefes nefese kalırsın. Abi yapma dersin. <laughs> ne diyor oğlum <laughs> ya oğlum ya? Baba hakkından geliyor. Bilmiyorum. Allah Allah. Bale Yakup. Bilmiyorum. Yakup baba. Evet. Yakup baba sen niye bana kaçak dedin? Kaçacaksın baba ya. Nerem kaçak? Neden baba vazifeni yapmadın? Sana neden korumadın kaçtın? Lan yarrağım sen korudun mu? Amına kodumun oğlum. Bilmiyorum gittim aşçı baş olarak yaptım. A Abi konu geçişlere verip ağır böyle bir garibime gidiyor yani. Sekiz ya, konu konuşuyor. Hem de dağlarda yaptım dağlarda. Foşu fosur uyurken matına göre yaptım? Oğlum benim Türk kimliğim yok. Türk kimliğim <laughs> yok. Geri zekalı aptal. <laughs> yani çökme yaptın? Yani kaçak kimlikle mi gittin? Nereye? Yine Lan mal ben burada Kim? doğdum büyüdüm. <laughs> <laughs> Arabi, kimini göster baba ya? Göster kimini göreyim ya. <laughs> Kardeşim. Oğlum sen Kardeşim yere... sen bir şey sen madde mi alıyorsun? <laughs> Amına koydum kafanı niye sıfıra vurdun lan? Kafasız ya, yemin ediyorum kafasız. Ya. Bu Oğlum bak, Contact. Contact. sana sana o kicksten gelen parayla git bir escorta. Yok okay, ya escort Bataklığa düşürüyor beni. Ne çok mu kandırdılar seni? Vermeden paranı Aa, alıyorlar değil mi lan? Yok yok yani artık baba kötülük oluyor. Kötülük. Oğlum bak Yakup seni sikerim bak oğlum bak. Tacizlik macizlik yapma. Senin amına koyarım bak oğlum. <laughs> lan kardeşim. Karı kızı rahat ya, bırak lan. Yakup ya, abi kızım gelirim geçerim arkana bak ha. Akıllı <laughs> ol. Lan karı kızı rahat bırak. Sapık karı kıza iş yapmıyorum zaten. Lan geçen diyordun amına koyayım yok Virgin'i alacağım yok Virgin'i yok seks partisi yapacağım. Yapacağım o doğru. Ha? Partisi başlamış. Partisi başladım, Benim zevkim karışamazsınız. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum seni var ya. Çık. Seni görsem var ya oğlum gibi severim lan. De. Ya oğlum karşıma çıkamıyor. Karşıma çıkmaya götün yok. Bunu bunu bu yapma lan orada. Lan bak bunları Türkiye'ye gelemediğim için Türkiye'ye gelemediğimi bildiğin için diyorsun değil mi? Valla ben senin gibiler. kaç defa suslu getirdim susuz götürdüm. Lan bunu. yarrak berberden dayak yediğin videoyu izledim lan geçen. Adam şakır şakır kafana vuruyordu lan. Oğlum kaçtı benden kaçtı. Kim kaçtı? <laughs> Arkadaşlar ben de onu diyecektim. Yakup TV minik gibi konuşmuyor mu harbiden? Gel sen. bir soru Soracağım. Sen FETÖ'ye niye ho niye hoca diyorsun? Bak, sen neden örgüte bağlısın? Bana onu söyle. Ne oluyor oğlum? Ne var? Ne konuşuyorsun? Ne şu an ya? Ya ne oluyor oğlum? Abi bu adama söz hakkı vermemek lazım. Bence de Benim abi ben vermemek. bak ben ta kaç ay önce söyledim ya. Ya yani yani evet. ne bağlısın ne Oğlum bak bütün örgütlerin Allah belasını versin. Hepsi terörist, hepsi vatan haini. Hadi evet. sen Fethullah Gülen'in Allah belasını versin desene. Allah belasını versin baba. Kimin? Anneme sokayım. Kimin? Örgütlerin ne kadar örgüt varsa Fethullah, Fetullah Gülen'in Gülen Allah belasını versin de onun ve örgütünün. Fethullah Gülen'in ve örgütünün Allah bin türlü belasını versin. E niye adama hoca diyorsun yarrak? Kardeşim Türkiye'de öyle hoca diyorlardı, ben mi diyorum? O... <laughs> Türkiye'de hoca diyorlardı, ismi o. Ben de hoca dedim. İsim neyse odur. Bir çıkarttım. Oğlum sen var ya Yakup bak. Oğlum sen var ya. <gülüyor> <gülüyor> Gözün mü açıldı lan göt? Biraz para buldun. Ha? Hemen saçını Aa... kestin. Hemen tacizlik yapmaya başladın. <laughs> Oğlum. Sen bana göt. Oğlum. Neden göttün, biliyor musun? Karıyı kızı rahat Bursun. bırak. Buldun. Kardeşim dur. Sen neden göttün biliyor musun? Ne? Evet. Sana eza edeyim. 3 parayı buldun. götün başın oynadı. Karıyı da aldattın boşadın. <laughs> Nasıl adam olacaksın oğlum ya? Ne? <laughs> oğlum e sen harbi. Gittin başka eve geçtin lüks eve. Adam mısın lan sen? O oğlum sen, oğlum kendi kendine şey sen harbiden kafanda <laughs> sıkıntılar var. Tabi öyle der kaçarsın şimdi de işte. Karımı yanında arasam göt ol özür dileyecek mi lan? Lan teyzeni arayacaksın karımı <laughs> ya. Bilmiyor musun <muydu>, oğlum <laughs> <Lan>, Göster <laughs> telefonda de ki karım bu inanalım. İzliyor mu? izliyor İzliyor mu? İzliyorum karım. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten... Bre göster kameraya. tam kadar... Tamam bekle ya, Ne kadar bir şeyi varmayan bir konuyu konuşuyorlar. Ne kadar bir şeyi varmayan bir sohbet ediliyor şu an ya. Be Bekle amına kodumun dal yara bekle. Ee, Metci seni amına kodumun madde bağımlısı bekle. Ee, sana beyin taksak ters takla atarsın lan sen. Yo yo dur. Özür dileteceğim. Ya sen de bir kere aç bak. şu telefonu be karı ya. Buraya göster, kereste kameraya. Bak, göstermiyor. Görüyor bak? Masa altında tutuyor. Bu, kad bu kadar bu özürlü ha, ya. <laughs> Abi nasıl kaydettiğini görmek istiyor ya onu göster. Tabi. Neyi kaydetmeyi? Tabii değil be. De. Ya yenge kay nasıl kaydettin onu göster diyor. Lan karıyın yüzünü göstereceğim. Tamam. <laughs> ya ne primi amına koyayım. Çak, durun ya bulmuşuz bir tane mal dalga Benim geçiyoruz kardeşim. ya. Sikerim amına <laughs> koduğunun gerizekalısı. Bi bi bi. Bir, bir, bir... bir izlenecek. Telefon telefon kodum yarın gene bir yüz izlenecek amına koduğumun aptalı. Dur. Telefon sesi bile çıkmıyor. Göt ben senin gibi RP mi yapıyorum? Göt oğlanı. RP yapan sensin. Ben RP be mi yapıyorum? Bekle lan. Diyene bak. Ha, da, da bekle da. Babe. <gülme> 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 why is your camera not open? Bak bak rol Ya şu af... <gülme> Siktir git. Onun şunu Kanka. ya abi ben bunu döverim ya. Bak yemin ederim ben bunu döveceğim ya. Oğlum ben sinir oldum lan. Vallahi sinir oldum ya. Kanka gerçekten gülemiyorum bile sinirden. Oğlum vereyim. vallahi bak ben sinir oldum o lan. Lan Yakup TV'ye söylesene de iz. Geri zekalı desene şunu abi. Yakup TV sen gibi geri de. Why? Ya de de. Yakup TV kendi Ha ne oldu lan özür dile <laughs> lan. Özür diler lan. Kocam mı bu yenge? Özür diler lan. Kocam mı? Dur konuşmuyor ki bu. Ne konuşacan mı bile oğlum? Kocam mı bu yenge? Karım işte mal. <laughs> demedi ki ben koca Karın demedi, kocam demedi ki. Aşkım ben senin neyim? Kocam. Var. Ha? Kocam. Ha? Ha? Hadi Özür diler lan. Düşmeye kalalım. Ne yüzüde? Oğlum dedi ya. Az biraz bararak söylesene bey. Ne? ne ya bırak boya ayakları ya. ya. Sen benim neyimsin? Ben niye devet duruyorum? What is it? Ya sen benim neyimsin? Hocam. Ha. Özür dilerim lan. Tamamdır. Özür dilerim. Ha? <laughs> Tamamdır. Özür dilerim. Tamam bey. Bye bay. Ah. you guys funny? Özür dile lan. Chips baba taşlarını yerim özür dilerim de. Özür dilerim özür dilerim. Taşlarını yerim de ben yanlış bildim de. Burada baba varsa o ya. Yakup babadır. Ha? Ayık olacak. Ney? Burada baba varsa Yakup babadır o da. Ayık olacak. <laughs> Şimdi hep bırak kardeş. Tamam <laughs> mi basıyorsun? <laughs> Aynı tıpkı. Selam ne ki bu <buna> ne? Sen <laughs> niye? Açık açık <laughs> kamerada diyorsun ki kamera alacağım. Kızlara gideceğim. Kızları rahatsız edip apacık taciz edeceğim diyor. Niye? Sen ya sapık kardeşim, mısın sen lan? Ne? O Rus mu çocuğu? Ya sapık kardeşim. mısın lan? An Annesiz göt oğlan. Sen neden vatan hainiyim diyorsun? Göt. Oğlum Fethullah Gülen'e <laughs> hoca <laughs> diyorsun çünkü. Ya sen neden vatan hainiyim diyorsun? Ney? Vatansız. neden <laughs> vatan hainiyim diyorsun? Vatansız. Ne zaman dedim lan vatan hainiyim diye? Aaa kayıtlar <laughs> dolanmış baba. Nasıl ne zaman ya? Kayıtlarım dolanmış ya. <laughs> Her yerde bas bas bağırıyorsun. Vatan hainiyim diye. Şimdi RP yapıyorsun gene. Oğlum. restoranda yemek yemeye ne zaman gideceksin? Valla sponsor geldi mi gideriz. <laughs> ha, Para mı yok lan? Para mı <laughs> yok? Amına kodum gözün mü açıldı? Kanka biz neyi bekliyoruz? Amına koydum ben size gibi Kanka, adam yapıyorum. yok. Parayı buldun işi bıraktın. Nasıl bıraktın. adam yok? Kim? Davet atsanıza Kadir. Oğlum çocuğa söylesenize mal amına koydum dedik. iki kişi gider çünkü. Biri seciyor. tam oluyor sadece. Sen de iki tam oluyor. Daha şimdi toplanabildik kanka. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ben ne izledim ya chat? <gülüyor> Nasıl buraya <laughs> <olarak> geçtik ya? Kanka <laughs> yok ya, bu adam... ya, çalışsana. Abi bak bu adamın ciddi ya köşesinde anlamda... eğlensin kendi kendine öyle ya, bırakmak Bence, lazım. Bence ben bak ben bunu daha başında söyledim. Siz bana dediniz ki bu adamı dava et şey yap. Abi bu adam yapılması <laughs> gereken bu adamı engelleyeceksin. Bu adamı geçeceksin. Bu adam bence. internetten uzak tutacak. Bu adam internetten uzak Bu adam ayrı bu abi. Bu abi, yani gerçekten. Dereceği. Bu adam bir tehlike. Ben size söyleyeyim bu adam ceza meza almaz bir şey oldu senaryo. Çünkü az evet. çok bence ne olduğunu biliyorsunuz. Ben söylemeyeyim şu an hani. Yine bende kalsın bazı şeyler. O yüzden. Kimse de, de ben hadi. buradaki önerim. Alıp yayınına çıkarmasın bunu abi. Yani gülüyoruz eğiliyoruz ama valla ben sinir oldum vallahi valla ben sinir oldum ya Abdall Aptallığa tahammül yok kanka Valla ya bu aptallık da değil abi bazı hareketleri ya ya. gerçekten Pis bu arada ya. harbi pis bu arada Abi vallahi hiç şey demiyorum bunu ne bileyim alıp götürelim yatıralım hastane efendim bir Abi biz biz niye diyelim ki bunu? Yani Hayır aile, sen demeyeceksin yani. Aynen. Bunu yetkili olan birisi desin. baktığın zaman zaten Abi, sıkıntılı biri hafiften Abi niye uğraş, uğraşsın ki ya? Ailesi gidip şey yapacak. Bu kadar basit ya. Etkili diye evet. neye uğraşsın değil işte. Etkili bir bir şey evet. olduğu zaman uğraşacak. Bir şey olan kişiye olan olacak. Anladın mı demek istediğimi? Aynen. Sen ailesi buna selam şey vermiyordur. Abi ailesi selam vermiyor değil zaten olay. Hayır, yani daha da bana. Hadi sen Lobide değil misin? Lobide sen değilim. At. Abi nasıl Tamam. ben 50 dakika video izledim ya. Kanka. Kanka da Geçen sana o satacaktım biz... banladığın için atamadı. Kendime bir kez daha vurdum ya. Yok yok Ali'ye dedim. Attım. Nasıl doğru kararı verildi? Eray'ın Arabiya dedi çok olduk. Kanka ben Arabiya'da...